Avrupa'da 60 yılı aşkın süredir süregelen emek, birliktelik ve özveri bugün köklü bir mirasın temel taşlarını oluşturuyor. Türk toplumu kültürel değerlerini yaşatarak, üretkenliğiyle fark yaratarak ve geleceğe ışık tutan projeleriyle bu topraklarda kalıcı bir iz bırakıyor. Eğitime, sanata, iş dünyasına ve toplumsal dayanışmaya adanmış bu çabalar büyük bir hikayenin en güçlü halkalarını oluşturuyor. Bu bölümde Avrupa'nın farklı şehirlerinde azimleriyle ilham veren, emekleriyle topluma katkı sağlayan isimlerle bir araya geliyoruz. Kültürünü yaşatan, dayanışmayı büyüten ve ürettikleriyle geleceğe yön veren insanların hikayelerini dinlemeye hazır olun. Onların izinde Avrupa'daki Türk toplumunun başarılarını ve ortak ruhunu birlikte deneyimliyoruz. Şimdi özveriyle örülen bu ilham verici hikayelerle buluşma vakti. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta Almanya'nın Köln şehrinden çok özel bir törenle başlıyoruz. Anadolu Üniversitesi, Almanya'nın Köln şehrinde düzenlediği mezuniyet töreninde Batı Avrupa programları öğrencilerini diplomalarıyla buluşturdu. DİTİB konferans salonunda büyük bir coşkuyla gerçekleşen törene Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Adıgüzel, eşi Oya Adıgüzel, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Serpil Koçlar, Köln Başkonsolosu Hüseyin Kantemal, eğitim müşavirleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, basın mensupları, öğrenciler ve aileleri katıldı. Uzun bir aranın ardından yeniden Köln'de düzenlenen tören, Avrupa'daki Türk gençlerinin eğitimdeki başarısına güzel bir örnek oldu. Açılış konuşmalarında Anadolu Üniversitesi'nin Avrupa'daki Türk toplumuna sağladığı yüksek öğretim imkanlarının önemi vurgulandı. Dereceye giren öğrenciler diplomalarını rektör, başkonsolos ve eğitim yetkililerinin elinden alırken aileler de bu gurura ortak oldu.
Evet, bugün burada Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi mezunlarını mezuniyet töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Yaklaşık 180 yanılmıyorsam öğrencimiz mezun olacak. Aileleriyle birlikte çok güzel bir kalabalık. Tabii bu vesileyle Anadolu Üniversitemizin açık öğretim alanındaki yeni başlattığı programları da tanıyacağız. Zaten Anadolu Üniversitesi her zaman bu konuda öne almıştır. Her zaman Liderliği açık öğretim alanında üstlenmiştir. Bu serüven 44 sene önce başlamış olup Almanya'da da Köln'de esasen Avrupa'ya açılma serüveni de burada başlamıştır. Biz de başkonsolosluk olarak her zaman Anadolu Üniversitesi'nin bu projelerine büyük katkı ve destek olmuşuzdur. Bunu da önümüzdeki dönem sürdürmeye devam edeceğiz. Özellikle dijitalleşen ve yapay zekanın da giderek arttığı bir dünyada, bir dönemde Anadolu Üniversitesi'nde bu alanlarda önemli adımlar attığını görmek bizleri son derece memnun ediyor. Bu programların da bu çerçevede hazırlanmış olması da son derece akıllıca. Ben tebrik ediyorum Anadolu Üniversitesi'ni ve birlikte çalışmalara devam edeceğiz.
Profesör Doktor Yusuf Adıgüzel, Anadolu Üniversitesi Rektörüyüm. Bugün Köln'de bir mezuniyet töreni düzenliyoruz. Bugüne kadar Avrupa merkezinde 10 bine yakın öğrencimiz mezun oldu ve hali hazırda 4 bine yakın öğrencimiz Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Sistemi üzerinden öğrencimiz olmaya devam ediyor. Bugün Köln'deki programımızda daha önce mezun olan arkadaşlarımızı da burada ağırlayacağız ve onlara kep giydireceğiz ve birlikte güzel bir anıyı yaşamış olacağız. Anadolu Üniversitesi olarak bu yıl ilk defa Türk Dili ve Kültürü programını başlattık. Bu program sadece uluslararası öğrenciler için ve çifte vatandaşlığı olanlar için geçerli bir program. Özellikle yeni nesil Türk gençlerinin akademik Türkçe konusundaki yeterliliklerini artırmak istiyoruz. Ve bu program sadece bir dil kursu gibi değerlendirilmemeli. Bir yıl hazırlık programından sonra Türk Dili ve Kültürü ön lisans programı mezunu olacaklar. Yani bir üniversite diploması sahip olmuş olacaklar. Ayrıca Türk Dili ve Kültürü programının hazırlık bölümünü bitirdikten sonra Anadolu Üniversitesi Global Kampüsü içerisinde yer alan 48 programdan herhangi birine de geçebilirler. 28 ön lisans programımız var. Buradan tekniker unvanı alabilirler. Ayrıca 20 lisans programımız var 4 yıllık. Bunlara devam edebilirler. Dolayısıyla akademik Türkçe öğrendiklerinde Global Kampüs'te büyük bir kapı, büyük bir dünyaya açılan kapı karşılarına çıkacak. Dolayısıyla ben gençlerimizi, özellikle lise mezunu gençlerimizi, Avrupa'daki gençlerimizi, çifte vatandaş olanları Türk Dili ve Kültürü programına mutlaka katılmaya davet ediyorum. Ayrıca lise mezunu olan herkes Anadolu Üniversitesi'ne bulundukları ülkeden ayrılmadan kayıt yaptırarak üniversite diploması alma hakkına sahip oluyorlar. Bu anlamda Anadolu Üniversitesi özellikle Türkiye dışındaki bulunan vatandaşlarımıza üniversiteye erişim noktasında büyük bir kolaylık, büyük bir fırsat sunuyor. Bu fırsatın olabildiğince geniş bir çerçevede değerlendirilmesini tavsiye ediyorum.
Ben Eğitim Ateşesi Doktor Muhterem Dilbirli, Türkiye Cumhuriyeti Köln Başkonsolosluğu Eğitim Ateşesi olarak görev yapıyorum. Bugün burada Anadolu Üniversitesi Batı Avrupa programlarının mezuniyet töreni için bulunuyoruz.
Tabii Açık Öğretim Fakültesi uzun yıllardan beri vatandaşlarımıza hizmet etmekte. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı olarak yine biz buradaki vatandaşlarımızın ortaokul ve lise, yani eğitim düzeylerini yükseltmek maksadıyla Anadolu Üniversitesi ile yürütülen bir protokol çerçevesinde açık lise ve açık ortaokul programlarımız yürütülmekte. Yine vatandaşlarımız eğitim ateşeliklerimizden alacakları en son okudukları okul, sınıf hangisi ise onlara ilişkin denklikle ortaokul ve liseye kayıt yaptırabilecekler. Bundan sonra da devamında yine isterlerse bu diplomalarla meslek eğitimi yapabilecekleri gibi Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesindeki bulunan tüm bölümlerine devam hakkını da elde etmekteler. Bunun yanında ben gençlerimize şunu tavsiye ediyorum. Özellikle meslek eğitimi yapan ve Almanya'da üniversiteye devam etme imkanı olmayan öğrencilerimizin ateşeliklerimizle irtibata geçerek eğitim sürelerini, eğitim seviyelerini denkleştirerek öncelikle açık liseyi, akabinde de üniversitelere gitmelerini tavsiye ediyorum. Bütün bu sorularda biz başta Köln Başkonsolosluğu Eğitim Ateşeliği olarak Almanya'daki tüm eğitim ateşeliklerimiz bilgi vermeye, destek vermeye hazırdırlar. Çok teşekkür ediyorum.
Farklı bölümlerden mezun olan öğrenciler öğrenmenin yaşı olmadığını ve azimle hedefe ulaşmanın mutluluğunu paylaştı. Salonu dolduran yüzlerce davetli hem Türkiye'ye hem de Avrupa'daki eğitime gönül veren bu anlamlı buluşmada duygulu anlar yaşadı. Tören büyük bir coşkuyla keplerin havaya fırlatılmasıyla sona erdi. Köln'deki törenin ardından kameralarımızı şimdi de Fransa'nın Strasbourg kentine çeviriyoruz. Türkiye ile Fransa arasında 1965 yılında imzalanan İş Gücü Anlaşması'nın 60. yılı Strasbourg'da düzenlenen özel bir programla kutlandı. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı YTB tarafından organize edilen etkinlik, iki ülke arasındaki tarihi işbirliğinin ve Fransa'daki Türk toplumunun 60 yıllık emeğinin anlamlı bir yansıması oldu. Strasbourg'da gerçekleşen gala programına YTB Başkanı Abdülhadi Turus, Paris Büyükelçisi Yunus Demirer, Strasbourg Başkonsolosu Murat Onart, sivil toplum temsilcileri, kanaat önderleri ve çok sayıda davetli katıldı. Etkinlikte göçün ilk yıllarından bugüne uzanan hikaye farklı kuşakların katılımıyla yeniden canlandı. Program kapsamında Atsi Derneği işbirliğiyle hazırlanan ve göç tarihini yansıtan 15 parçalık fotoğraf ve gazete küpürleri sergisi ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Ayrıca Hollanda Sanatolya Vakfı Tamer Barış Ülger ve orkestrasının sahne aldığı müzik dinletisi geceye kültürel bir renk kattı. Etkinlikte konuşan YTB Başkanı Abdülhadi Turus, Fransa'daki Türk toplumunun bir zamanlar misafir işçi olarak başlayan yolculuğunu bugün köklü bir kimliğe dönüştürdüğünü vurguladı.
Trus, Türk toplumunun hem Fransa'ya hem Türkiye'ye katkı sunan üretken bir topluluk haline geldiğini belirterek kültürünü, dilini ve değerlerini koruyan tüm vatandaşlara teşekkür etti. Fransa'daki Türk derneklerinin ülkenin hemen her bölgesinde etkin rol üstlendiğini söyleyen Turus, bu birlik ve dayanışma yapısının gelecek nesiller için örnek teşkil ettiğini ifade etti. Paris Büyükelçisi Yunus Demirer de konuşmasında Fransa'daki Türk toplumunun artık ülkenin ayrılmaz bir parçası haline geldiğini, çalışkan ve üretken yapısıyla hem ekonomik hem de kültürel alanlarda önemli katkılar sunduğunu belirtti. Demirer, 60 yıl önce temelleri atılan dostluğun bugün karşılıklı güven ve saygı üzerinde yükseldiğini dile getirdi. Programda göçün birinci neslini temsilen Ali İşbaz ve dördüncü neslini temsilen Rabia Acer söz aldı. Ali İşbaz, Fransa'ya geliş hikayesini ve ilk yıllardaki zorlukları paylaşarak bugünkü başarıların temelinde o dönemin fedakarlıklarının yattığını ifade etti. Rabia Acer ise dedelerinin ve ninelerinin emekleri sayesinde Fransa'da güçlü bireyler olarak yetiştiklerini, hem Türkiye'ye hem Fransa'ya bağlı bir kuşak olmanın gururunu yaşadıklarını dile getirdi. Etkinlik, Sanatolya Vakfı Müzik Topluluğu'nun seslendirdiği eserlerle son buldu. Gecenin sonunda çekilen büyük aile fotoğrafı hem birlikteliğin hem de 60 yıllık dostluğun sembolü olarak programın en anlamlı anlarından biri oldu. Strasbourg'daki etkinliğin ardından rotamızı şimdi de İsviçre'nin Winterthur kentine çeviriyoruz. Bu hafta İsviçre'deki Türk toplumunun yıllardır buluşma noktası olan Türk Gücü Camii'ndeyiz. Winterthur şehrinde faaliyet gösteren Türk Gücü Camii, İsviçre'deki Türk toplumunun en köklü ve aktif dini merkezlerinden biri olarak hizmet veriyor. İsviçre Türk Diyanet Vakfı çatısı altında faaliyetlerini sürdüren cami, düzenli din hizmetlerinin yanı sıra toplumsal, kültürel ve eğitim çalışmalarına da öncülük ediyor. Caminin iç mekanı ferah ve bakımlı yapısıyla dikkat çekiyor. Birçok kat üzerine kurulu olan yapıda ibadet alanlarının yanı sıra eğitim odaları, toplantı salonları ve çok amaçlı etkinlik bölümleri yer alıyor. Geleneksel cami mimarisiyle modern çizgilerin bir araya geldiği bu yapı hem huzurlu hem de çağdaş bir atmosfer sunuyor. Türk Gücü Camii sadece bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda dayanışma, birlik ve paylaşım merkezi olarak da ön plana çıkıyor. Ramazan aylarında düzenlenen iftar programları, gençlere yönelik değer eğitimi faaliyetleri, yardım kampanyaları ve sosyal projelerle bölgedeki Türk toplumunun kalbinde özel bir yer ediniyor. Cami yönetimi gönüllülük esasına dayalı çalışmalarıyla hem maneviyatı canlı tutuyor hem de yeni nesillere kültürel kimliğini koruyarak yaşama bilinci kazandırıyor. Winterthur'daki Türk Gücü Camii bugün sadece bir ibadet noktası değil, aynı zamanda İsviçre'de yaşayan Türk toplumunun ortak sesi ve buluşma adresi haline gelmiş durumda.
Böylesine köklü bir yapının arkasında büyük bir özveriyle sürdürülen hizmetler, gönül birliğiyle yürütülen çalışmalar ve güçlü bir dayanışma ruhu bulunuyor. Şimdi bu hizmetlerin nasıl şekillendiğini ve caminin bölgedeki önemini kendi cümlelerinden dinlemek üzere sözü caminin dernek başkanı ve imamına bırakıyoruz.
Selamünaleyküm. Winterthur Türkücü Derneği'ne hoş geldiniz. Adım Yücel Yıldırım, 1970 doğumlu, Sinopluyum. İstanbul'da doğup İsviçre'de büyüdüm. Bebek yaşlarında annemle beraber İsviçre'ye gelmişim. İkinci nesil olarak geçiyorum. Babam 1967 senesinde İsviçre'ye işçi olarak gelmiş. Ben burada eğitimimi tamamladıktan sonra makine mühendisi olarak çalışmaya başladım. Tüm hayatım Winterthur'da geçti diyebilirim. Tabii ki Türkiye ile bağlarımız her sene olduğu gibi tatiller olsun, iş icabı da olsun, gidip gelmeler, bağımız hiçbir zaman kopmadı. Çocukluğumda derneğimizle tabii ki ders olsun, namazlar olsun, teravihler olsun tanışmak nasip oldu babamın peşinden gelerek. Sonrası yıllarda futbol takımı üzerinden derneğimize üye oldum. 1999-2000'li yıllarda yönetim kuruluna girmeye karar verdik arkadaşlarla. Gençtik o zaman. Hem yönetim kurulu üyeliği yaptım, hem başkanlık yaptım. Şu an başkan yardımcısı olarak faaliyetlere devam ediyoruz. Derneğimiz 1961 yılında kurulmuş. Zamanın ilk gelen işçileriyle beraber kurulan bir dernek. Faaliyetlerimiz ilk yıllardan beri işte Türk kültürü, dinimiz olarak devam etmiş. Spor faaliyetleri, futbol takımı zaman zaman ağırlıklı olsa da bugünlere kadar gelemedi. Ama daha 1-2 yıl öncesine kadar çok faal bir futbol takımı bölümümüz vardı. Bunun dışında derneğimiz mescit bölümü, içinde bulunduğumuz mescit bölümünden oluşuyor. Bayan kollarımız, çocuklara ders, dershanemiz, spor faaliyetleri olsun, diyelim genel olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Tabii ki ağırlıklı olarak mescit, burada Diyanet'ten görevli hocamızla beraber işlerimize devam ediyoruz. İçinde bulunduğumuz mescidi 2017 yılında inşaata başladık. 2020 yılında korona zamanında açmak nasip oldu. Zor bir dönemden geçti inşaat süresi.
1961'den 2020'ye kadar, açılışa kadar bayağı bir uğraş içinde büyüklerimiz olsun, ilk jenerasyon dediğimiz her zaman hedef olmuş bir cami almak, cami kurmak, cami inşaatı yapmak. Başlangıçlarda çok ufak bir odalarda dini faaliyetlerini yerine getiren büyüklerimiz zamanla yeni yer almış, yeni yerlere taşınmışlar, kiralamışlar. Sonra 2000'li yıllardan sonra bize nasip oldu. Güzel bir yer bulduk Winterthur şehrinin merkezinde. Bu yeri ilk önce geçici olarak kullandıktan sonra projemizi hazırlamaya başladık. Proje hazır olmuştu. 2017 yılında inşaata başladık. Bulunduğunuz eser diyeyim ortaya çıktı. Gururluyuz çünkü buna vesile olmak herkese nasip olmadı, olmaz. Biz buna vesile olduğumuz için arkadaşlarımızla, yönetim kurulu arkadaşlarımızla çok gururluyuz. Sanırım siz de takdir edeceksiniz, beğeneceksiniz inşallah. Üyelerimize çok büyük görev düştü. Biliyorsunuz burada İsviçre'de kolay değil cami faaliyetleri, cami inşaatları yürütmek. Toplum, Türk toplumu, Müslüman toplumu bize destek oldu. Bağışlarıyla olsun, üyelik aidatlarıyla olsun. Bu cami bu şekilde kuruldu ve ayakta duruyor. O yüzden ilk ve büyük teşekkürüm tüm üyelerimize. Tabii bizi destekleyen Türk Diyanet Vakfı'na, görevlisini bize takdim eden, burada süre veren ve tabii ki tüm vatandaşlarımıza teşekkür borcuyum. İnşallah bir gün derneğimize gelip camimizi görmenizi beklerim. Siz TRT Türk programına, kanalına bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar beklerim. Her zaman kapımız açıktır.
Ben Erdoğan Elen, Erzurum İspir 1976 doğumluyum. 1997'den beri din görevlisi olarak görev yapmaktayım. Ülkenin çeşitli yerlerinde görevler yaptım. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ni okurken Çanakkale Biga'da görev yaptım. Daha sonra İstanbul'da, Almanya'da görevler yaptım. 2020 yılından beri de burada Winterthur Türk Gücü Camii'nde din görevlisi olarak görev yapmaktayım. Avrupa'daki camilerin genel havası, yapısı, buraya gelen insanlarımız gönüllü olarak burada bizim milletimizin bakiyesini devam ettirme, milletimizin evlatlarına hizmet edebilme açısından gönüllü olarak fedakarlık yapmakta, gece gündüz çalışmaktalar.
Özellikle ben kendi camimle alakalı Winterthur Türk Gücü Camisi ile alakalı bir şeyler söyleyecek olursam, buradaki kardeşlerimiz, derneğimiz İsviçre'nin ilk Türk derneği olarak kurulmuş. 1969'da Winterthur'a gelmiş. 2006'da bu yerimizi almışlar. Ama tabii ki çok büyük fedakarlıklarla yapmışlar bunu. 2017 yılında eski bina yıkıp yeni bina külliye şeklinde yapıldı. Bu cemiyetimizde ülkemizden gelen bütün insanlara yönelik hizmet yapmaktayız. Siyasi ayrımı, ırkı, dini bizi ilgilendirmiyor. Sadece biz milletimizin bakiyesi olarak burada olan kardeşlerimize İslam'ı anlatma, bizim kültürümüzü, İslam, Müslüman Türk kültürünü anlatmak, gelen evlatlarımızı o yönde yetiştirmek durumunda hizmet etmekteyiz. Sağ olsunlar derneğimizin başkanı Turhan Bey, Yücel Bey, diğer arkadaşlar ellerinden geldiği kadar gayret etmekte, çaba sarf etmekteler. Burada çalışırken sadece dernek erkek yönetimi değil, kadın kollarıyla beraber genç kız kollarımız, genç erkek kollarımız, öğrenci gruplarımız topluca bir şekilde Türkiye'nin o güzelliğini, Türkiye'nin o yardımseverliğini, birlik ve beraberliğini hakikaten yansıtmaktalar burada. Camimizde hafta sonları, hafta içi büyüklere yönelik, hafta sonları ise okul öğrencilerimize yönelik burada kurslar vermekteyiz. Kur'an-ı Kerim öğretmekteyiz. Dini bilgilerimizi öğretmekteyiz. Kültür ve ahlak dersleri olarak da 3 bölümde dersler vermekteyiz burada. Cumartesi ve pazar günleri veriyoruz bunu. Ama yetişkin olanlarımıza yönelik de günün her saatinde planlamış olduğum saatlerde kendilerine yönelik istedikleri ihtiyaçları neyse ona göre dersler, kurslar vermekteyiz. Sadece camimizde dini bilgiler konusunda değil, kültürümüzle alakalı, Anadolu'dan gelen kültürümüzle alakalı saz kursları, ney kursları, hat kursları, ebru dersleri gibi dersler de yapılmakta tabii ki kültürümüze yönelik. Burada gördüğümüz gibi gerçekten atalarımızın Anadolu'ya geldiği gibi, alperenler gibi, dervişler gibi burada çalışmaktalar. Milletimizin o güzelliğini, o fedakarlığını, vefakarlığını burada göstermektedirler. Ve ayrıca şunu da ben burada gördüm ki gelen din görevli kardeşlerimize bütün dernek yönetimimiz, cemaatimiz özellikle sahip çıkmakta. Camimizde sadece Türkiye'den gelen insanlara yönelik hizmet verilmemekte.
Diğer Müslüman ülkelerden gelenlere, burada İsviçreli Müslümanlara da yönelik hizmet verilmekte. Camimiz o açıdan baktığımız zaman elhamdülillah çok bereketli. Cuma cemaatimiz olarak baktığımız zaman 150-200 kişi olduğu zaman bunun en az %40'ı, %50'si gençlerden ve diğer milletlerden olan Müslüman kardeşlerimiz oluyor. Bu açıdan da biz bir övünç kaynağı duymaktayız bu durumla alakalı. İnşallah bu kardeşlerimize Allah'ın yardımı sürekli yaptıkları gibi üzerlerinde olur. Bu hizmetlerini devam ettirirler. Bu eser bizim bu cemiyetin kendi eseri, üye olmasa da başka yardımlar gelmese de inşallah kendisini yaşatabilecek bir durumda, vakfiye gibi şeklinde imar edilmiş bir durumda. Buradaki insanlarımız vatanına, milletine, dinine gerçekten sahip çıkan, bağlı olan insanlar. Dışarıda gördüğümüz birçok zorluklara rağmen bu camiye gelmekteler. Birlik ve beraberliklerini pekiştirmekteler. Ülkemize yardım olması gerektiği zaman Diyanet Vakfımız aracılığıyla bir yardım talep edildiği zaman ellerinden geldiği kadar yardım etmekteler. Diyanet Vakfımızın dünyanın dört bir yanında organize etmiş olduğu, öncü olmuş olduğu yardım hizmetlerine derneğimiz de, yönetimimiz de elinden geldiği kadar en iyi şekilde yardım etmekteler. Bu vesileyle de ben TRT Türk Televizyonu'na çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Daha önceki görev yerimde de Almanya'dayken de aynı böyle bir program çekilmişti. Orada da böyle bir mülakat verme şansımız olmuştu. Sağ olsunlar. Buradaki insanımızın duygularını, düşüncelerini, emeklerini, gayretlerini milletimize ve kendi aralarında yansıtmakta çok başarılı bir kanal ve programlar yapılıyor. Allah sizlerden de razı olsun. Sağ olun, var olun.
Ömer Ay Yıldız, Gümüşhane Kelkit Yeşilpınar doğumluyum. 1982'nin başında buraya geldim. Babam burada ustabaşıydı. 6 ay Almanca kursuna gittim. O gün bugün çalışıyorum aralıksız. İşimi de çok severek yapıyorum. Burada camilerimizden çok memnunuz. Hocalarımızdan da memnunuz. Üyelerimizin, cemaatin sayısının da artmasını çok istiyoruz. Çeşit çeşit camiler var. Milli Görüşüm var, Diyanet'im var. Hepsi de güzel faaliyetler yapıyorlar. Hocalar da güzeller. İnsanlarımız da çok iyi. Büyük bir nimet bizim için buralar. İnşallah gelecek nesiller için de devam eder. Sonsuza kadar hizmetler devam eder. Yani bizim çok memnunuz yani. Ben de memnunum. Ben de Diyanet üyesiyim. Yani Diyanet Merkez Camii üyesiyim. Severek geliyoruz buralara.
Winterthur'daki ziyaretimizin ardından rotamızı bu kez Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'ya çeviriyoruz. Tarih boyunca kültürlerin, dillerin ve ezgilerin buluşma noktası olan bu şehir bu kez Türk müziğinin en renkli seslerini ağırladı. 7 bölge 7 renk konseri Saraybosna'da sanatın ve dostluğun ortak dilini yeniden hatırlatan unutulmaz bir geceye dönüştü. Yunus Emre Enstitüsü'nün ev sahipliğinde Köln merkezli Universal Culture and Connection koordinasyonuyla ve Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın destekleriyle gerçekleştirilen etkinlik, Türk kültürünün zengin mirasını Bosna Hersek halkıyla buluşturdu. Salonun tamamını dolduran davetliler, Anadolu'nun 7 bölgesinden derlenen ezgileri büyük bir ilgiyle dinledi. Aynur Kronova yönetimindeki korolar geleneksel Türk müziğini çok sesli düzenlemelerle yorumlayarak sahneye taşıdı. Anadolu'nun her köşesinden derlenen türküler, Boşnak melodileriyle harmanlanarak her iki kültür arasında adeta bir gönül köprüsü kurdu. Renkli sahne düzeni, koro uyumu ve canlı performans geceye katılan herkeste derin bir etki bıraktı. Konseri Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçisi Emin Akseki, Yunus Emre Enstitüsü Saraybosna Müdürü Mehmet Akif Yaman, kurum temsilcileri, akademisyenler, sanatçılar ve çok sayıda davetli takip etti. Yetkililer bu tür etkinliklerin her iki ülke arasında kültürel bağları güçlendirdiğini ve ortak tarih bilincini pekiştirdiğini vurguladı. Etkinlik kapsamında ayrıca Yunus Emre Enstitüsü'nün Türkçe kurslarını başarıyla tamamlayan öğrenciler sertifikalarını aldı. Fuaye alanındaysa Türkiye'nin farklı bölgelerini yansıtan fotoğraf seçkisi sergilendi. Saraybosna'nın çok kültürlü atmosferinde gerçekleşen bu konser hem müziğin birleştirici gücünü hem de Türkiye ile Bosna Hersek arasındaki kardeşlik bağlarını bir kez daha sahneye taşıdı. Dinleyiciler şarkıların sözlerinde ve ezgilerinde kimi zaman duygulandı, kimi zaman coşkuyla eşlik etti. Gece boyunca yükselen melodiler ortak geçmişin izlerini bugüne taşıdı. Kültürün evrensel dilinin en güzel örneklerinden birine tanıklık ettiğimiz bu özel program müziğin ötesinde bir anlam taşıdı. Sahnede yankılanan her nota iki ülke arasındaki dostluğun, saygının ve karşılıklı sevginin sembolü oldu. Bu bölümde Avrupa'nın dört bir yanında emek veren, üreten ve dayanışmayı büyüten insanlarımızın hikayelerine tanıklık ettik. Her biri köklerinden aldığı güçle topluma değer katan ve geleceğe ışık tutan birer ilham kaynağı. Kültürümüzü yaşatmak, ortak mirasımızı koruyarak yarınlara taşımak için verilen bu çaba hepimizin ortak gururu. Bir sonraki bölümde yeni ilham veren hikayelerle buluşmak dileğiyle. Sağlıkla, sevgiyle ve esenlikle kalın.